Merhaba arkadaşlar, ben Kutup. Abone oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, açılışımızı abonemizle yapıyoruz. Kal Alfiz bizim tanıtımımızı yapmış. Hemen abone olduk kendisine, gördüğünüz gibi. Burada da çok güzel bir tanıtım videosu yapmış. Şimdi hiç vakit kaybetmeden tanıtım videosunu izleyelim. Bakalım nasıl bir tanıtım videosu yapmış arkadaşlar. Abone oyun yazıyor YouTube'a gördüğünüz gibi. Hemen biz çıkıyoruz. Abone oyun olarak işte bizim videolarımız. İşte gördüğünüz gibi kendi kanalında tanıtmış. Siz de onun kanalına abone olup bildirimlerinizi açın, yorumlarınızı yapın ve bizim kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bu arada oyunumuza başlıyoruz Brawl Stars'la. Bu videoyu da beğenip kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Pam'le bugün görevlerimiz var. Güzel oyunlar oynayacağız. Bakalım Pam'le tek hesaplaşmada ne yapacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçiyoruz şimdi. Şurada ücretsiz kutumuz da var. Bir tane kutumuz var. Bakalım kutudan neler çıkacak. O da çok heyecanla bekliyorum. Şimdi Pam'le oyuna geçiyorum. Savaşları kazanmaya başlayacağım. Hedefimiz tabii ki birinci olmak. Ama nasıl yaparız bilmiyorum. Haydi bakalım şimdi Pam'ciğim, göster gücünü. Şimdi kalan savaşçımız 10. Evet, karşıdan bir tanesi geliyor. Vurdum vurdum. Alabiliriz. Pam alabilirsin. Çok güzel ateş ediyor gerçekten. Evet, çok başarılı bir şekilde aldık. Onun yükü aldık. Evet, kutulara gidiyoruz arkadaşlar. Kutulara da alacağız. Yük toplamamız lazım. Ne kadar çok yük toplarsak o kadar çok iyi savaşlar çıkartabiliriz. Yukarıda Jackie var. Jackie orada sinsi bekliyor. 8 bit de orada. Oo, ittifak kurdular. Arkadaş oldular. Dönüyorlar gördüğünüz gibi. İkisi de birbirine bir şey yapmıyor. 8 bit alabiliriz. Haydi 8 bite vurun. Ah, canımı doldurmam lazım. Ultimi kullandım. Jackie de kaçıyor. İkisi de birbirine yardım ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, ittifak kurdular. Arkadaş oldular. Bize karşı oynamaya çalışıyorlar. Haydi gayret. Pam, sen ikisini de alabilirsin onun. Sana güveniyoruz. Haydi kalan 6 savaşçı. İkisi birbirine bir şey yapmıyor. Ve bize karşı düşman oldular. Evet, 8 bit de bana ateş ediyor. O yukarıdan Bibi de geliyor. Bibi de arkadaşlar burada da Jackie de burada. İki kişiye tek kişi kaldım. O gaz da var. Ne yapacağım Allah'ım? Ne yapacağım? Yapmayın. Yapmayın, birbirinize ateş edin. Artık kaçmam lazım. Güzel bir şekilde sıyrılabilirsem buradan çok iyi olur. 8 bit orada. Haydi haydi, kaç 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 kaç. Pem lütfen. Hayır yapmayın. Jackie kurtuldum mu? Kurtuldum sanki. Hayır hayır hayır, çok az canım kaldı. Of, canımı doldurmam lazım. Haydi birbirinize savaşın. Git buradan. Ah, Jackie orada.
Ah be, iki kişiye karşı maalesef yenilgi sağladık arkadaşlar. Kaçıncı olduk? Dördüncü olduk. Yapacak bir şey yok. Yine 5 kupa. Fena değil. 5 kupayı aldık. Güzel bir şekilde görevlerimizi de tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakalım başka oyunda neler yapacağız şimdi hemen görelim. Oyunun başlamasını bekliyoruz. Bakalım oyunumuzda neler gerçekleştireceğiz. Hemen yüklensin. Yüklen artık Brawl Stars. Çıldırtma bizi, delirtme bizi. Haydi bakalım. Başladık. Pam, haydi. Al kutuları. Kim var yukarıda? Oo, Carl. Carl gel buraya bakalım. Carl'cık seni alırız. Gel buraya, kaçma. Yine kaçtı. Ah ah ah, kaçmasaydı çok iyi olurdu Carl. 8 savaşçımız var. Carl orada sinsi sinsi bana bakıyor. Ateş etti yine. Bumerangımla gönderdi. Ama bu şeyler sökmez. Oo, Darryl de burada. Darryl de güçlü. Carl oradan saldırıyor. Darryl de burada var. Bakalım nasıl bir şey yapacağız? Evet, ultimi kullandım. Canımı doldurmak için bana ateş etmesinler diye. Oo, Shelly de orada. Arkadaşlar yine sıkıştık. Yine köşeye sıkıştık. Darryl bana ateş etmeye çalışıyor. Haydi alabilir miyiz onu? Gel buraya Darry'cik. Kaçma, kaçma. Orada can doldurmaya çalışıyor. Ha, döndü, ultisini kullandı. Haydi vur vur vur, alabilir miyiz? Al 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 al. Haydi. Ah be, ah be, gerçekten. İyi güzel. Carl da sinsi sinsi onu aldı. Yenildik. Carl orada sinsilik yaptı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Pam üzgün bir şekilde arkasını döndü bize. 7. sırayı <laughs> aldı. 0 kupa kazandı. Olsun arkadaşlar. Olacak böyle şeyler diyoruz. Ama hedefimiz tabii ki birincilik. Bakalım birinciliği yapabilecek miyiz? Videoyu da beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kim var burada? Sen kimsin? Yeni bir kostüm giymişsin. Sen haydi bakalım seni alabiliriz. Vur bakalım, kaç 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 kaç. Kaç. Ah, buradan ah ah iki kişi saldırıyor. Saldırıyor. Ah, yapma. Git buradan. Of of of. Gitti o. Gitti. Evet arkadaşlar, orada Colt da var. Colt da birileri savaşıyor. Kutuları alsak çok iyi olur. Evet. Tara mı o? Evet, öyle gözüküyor. Arkadaşlar kostümleri giyince çok da çıkartamıyorum. Değişik kostümler var. Bul orada. Evet, yukarıdaki de bulmuş. Evet. Şimdi çıkardık. Evet, Bull geldi. İlk kostümünle güzel sarı kafalı Bull. Evet, sarı olmuş kafası. Normalde kafası kara normalde Bull'un. Evet, Pam aldı kutuları. Kutuları tamamlıyor. Evet, bu ultisi kullanarak aldı bunu. Çok güzel. Ultisi kullandı ama boşa kullandı. Aldım, bir Bull daha var. Onu da alabiliriz. Ha gayret, o da ulti attı. Gidiyor. Peşinden gitmem lazım. Haydi bir kere vurdum. Evet. Of, 3 tane yük düşürdü. Gerçekten çok iyi. Hadi gayret. Oo, bir tane daha aldım gördüğünüz gibi.
Kim bu? Ah, bu Sandy. Ah, onun da canı çok az. Onu da vurabilirim. Ah, vuramadım. Vuramadım. Koltuğu almıştık. Kaldı 3 savaşçımız. 3 savaşçı hesaplaşmaya geçtik arkadaşlar. İşte bu. Kaldı 2 savaşçı. Ben ve başkası. Kim bu? Sandy mi? Evet. İşte bu kadar. Kendinize iyi bak Sandy. Bay bay diyoruz ve birinciliği elde ediyoruz Pam'le arkadaşlar. 10 tane kupa kazandık. Muhteşem bir şekilde. Düşmanlarımızı yok ediyoruz. Savaşlarımızı kazanıyoruz. Görevlerimizi tamamlıyoruz. Kutu biriktirmeye çalışıyoruz. Ve kutu açılımlarını yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Haydi bakalım bir daha girelim. Bir tur daha girelim. Çok güzeldi. Birinciliği elde ettik. Şimdi bakalım Pam'le neler yapacağız? Haydi Pam, göster kendini. Of of of, haydi yürü bakalım. Yürü. Nereye? Neredesiniz? O 8 bit çıktı karşımdan. 8 bit aşağıda. Dikkat etmem lazım. Dikkat edersem yine birinci olabilirim. Evet, şuradan güzel bir şekilde kutularımızı alıyoruz. Yukarıda yine muhteşem bir çatışma var. Carl var yine orada. Sinsi Carl. Evet, orada Carl yine. Of of of, ne oldu ne oldu? Bir sürü yük düştü. Carl hepsini topladı. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Carl orada muhteşem bir hareket yaptı. Hepsini toparladı. Bütün yükleri muhtemelen birinci o olacak arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Shelly benim peşimde. Evet, Shelly mahvetti beni ultisinle. Yenildik. 5. sırayı aldık. Az önce birinci olmuştuk. Bu sefer 5. olduk. Olsun, artı 2 kupa kastık. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden başka bir oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Böyle çok eğleniyorum ben tekli hesaplaşmada. Kendimi de test ediyorum. Nasıl oynadığımı. Bazen iyi oynuyorum, bazen kötü oynuyorum. Ama bu sizin de başınıza geliyordur muhtemelen. Arkadaşlar Brawl Stars işte böyle bir şey. Bo karşımda. Bo ateş ediyor. Bir tane yük aldım. Evet, şimdi kutularımı alıyorum. Yüklerimi toplamaya çalışıyorum. Edgar geldi. Edgar da çok felaket. Gerçekten zıplayınca güzel dövüş yapıyor. Atlıyor insanın üstüne. Jackie orada. Jackie'yi aldık. Edgar orada. Edgar da bize saldırmadı. Güzel. Çok iyi bir şekilde. Şurada hemen ultimizi kullandık. Edgar'ı da alırsak muhteşem olur. Edgar'ın canı az kaldı. Edgar kaçmaya çalışıyor. Edgar saklandı. Gel buraya Edgar. Kaçma. Kaçma, alırız. Of, zıpladı kaçtı. Kaçtı. Zıplayarak kaçtı bu sefer. Edgar bize oyun yaptı. Evet. Colt orada. 8 yüklü Colt. Of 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 of. Edgar git onu öldür. Haydi Colt'u öldür. Ben burada takılıyorum biraz. Arkadaşlar siz oynayın orada. Ve Edgar'la birbirinizi yiyin. Evet, şöyle Colt'un 8 yükü var. Colt bizi alır diye düşünüyorum. Ama ben buradan arkadan vurursam buradan güzel. Of, Colt gitti. Edgar da orada. Edgar alırsak çok iyi olur. Edgar'ın da 6 yükü oldu. Edgar saklanıyor. Yine kaçacağım mı? Yine kaçtı. Yine kaçtı. Gördüğünüz gibi kaçıyor. Zıp zıp zıplıyor. Zıpla zıpla çekirge. Hopla hopla çekirge gibi. Bıdı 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 çekirge gibi arkadaşlar zıplıyor. Bu şarkıda Beğendiyseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Zıplıyor çekici gibi. Haydi gayret. Of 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 of. Gittik. Gittik. Yapacak bir şey yok. Yenildik. Şarkımızı söyledik. Edgar kazandı. Tahmin ettiğim gibi, gördüğünüz gibi Edgar da birinci oldu. Biz üçüncü sıraya düştük. 3 savaş kazandık. Görevlerimizi tamamladık. Bu güzel görevi de Pam'le birlikte bitirdik. Kupalarımızı kazandık ve iki tane açılmamış kutum var. Onları açacağım. Bu videoyu da beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Bakalım bakalım şimdi küçük kutudan ne çıkacak, hiç vakit kaybetmeden küçük kutuyu açıyoruz bakalım. 30 altın, Mortis'in güç puanı, Brock'un güç puanı. Oo, jeton katlayıcı güzel. Jeton katlayıcı geldi arkadaşlar. Bakalım şimdi burada ne var? Buradan alalım. Of, bir tane mega kutu var arkadaşlar. Param yetiyor. Doğrusu yıldız gücüm yetiyor. Bunu açarsak ne olur? Mega kutuyu açmış oluruz. Evet. Mega kutuyu açalım bakalım arkadaşlar. İnanamıyorum. Mega kutuyu açıyorum bakalım. Ne çıkacak? Ne çıkacak? 6 yazdı. 205 yazdı arkadaşlar. Rico, Colt çıkacak mı sizce? 6 yazdı. Rosa kim çıkacak? Var verecek mi bize? Çok heyecanlıyım şu an. Tix geldi. Tix güç puanı. Max'in güç puanı geldi. Evet, ışık yanıyor arkadaşlar. Karakter bir geliyor. Geliyor arkadaşlar. İnanılmaz. Kim bu? Kim bu? Çıkartamadım. Kim bu? Ruffs. Arkadaşlar Colonel Ruffs geldi. Kromatik savaşçımız yoktu bizde. Yeni savaşçı kazandık. Muhteşem bir şekilde görevlerimizi tamamladık Pam'le. Ve Ruffs'ı aldık arkadaşlar. Colonel Ruffs arkadaşlar. Özel tekliften aldım. Yıldız puanlarımı aldım. İnanılmaz bir şekilde Ruffs çıkardık arkadaşlar. Yoktu. Çok güzel oldu. Gerçekten helal olsun. <laughs> Ruffs hoş geldin. Abone oyun kanalına sen de hoş geldin artık. Ruffs da bizimle arkadaşlar. Tabii ki. Oh oh oh, çok güzel oldu. Oh, gerçekten arkadaşlar çok istiyordum bu karakteri de. Gelmesini bize. Çok iyi oldu. Tabii ki hemen Ruffs'la bir tekli hesaplaşma yapacağım. Umarım güzel oynayabilirim. İlk defa oynayacağım. Bakalım Ruffs nasıl bir karakter arkadaşlar. Hiç daha denememiştim daha önce. Tabii ki biraz biliyorum hareketlerini. Sekiyor galiba bunun tabancasındaki ateşler. Evet, güzel ateş ettik. Haydi Ruffs, orada Shelly var. Shelly'yi de alırsak çok iyi olur. Haydi bakalım. Aldık bir tane kutumuzu. Yükümüzü aldık. <laughs> Arkadaşlar inanamıyorum gerçekten. Ruffs çıktı. Çok istiyordum. Of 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 arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel gerçekten.
Süper ötesi. Kal orada, bana burada numara yapmaya çalışıyor. Çimlerin arasında çok güzel ateş ediyor. Etmiyor mu Ruffs gerçekten arkadaşlar? Çok hoşuma gidiyor gerçekten o ateş etmesi. Haydi alabiliriz. Vur Ruffs. Al şu Carl'ı. Güzel. Ultimi de attım. Ah düştü. Düştü. Şöyle hemen ultimle güçleneyim biraz. Evet alabiliriz. Aldık aldık. Vur vur vur. Carl. Öl artık. Öl. Evet öldü. Carl'ı öldürdük. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Carl'ı öldürdük. 3 tane savaşçı kaldı. Neredesiniz? Gelin bakalım. Hesaplaşmaya düşecek miyiz yoksa ölecek miyiz Ruffs'la? Umarım ölmeyiz. Birinci oluruz. Çok güzel bir şekilde bitiririz videomuzu. Evet Shelly 5 5 yüklü Shelly. Evet vurdum vurdum. Ha gayet Ruffs yap bir şeyler. Ulti attım. Shelly kaçmaya başladı. Shelly kaçıyor. Shelly üzgün surat attı. Haydi vur. Ah ah ölmedi. Zıpladı. Hadi vur bir daha bir daha vurarsak. Ay evet Shelly'yi aldık arkadaşlar. 5 yükü vardı. Şu an 6 yükümüz oldu. Güzel bir şekilde Shelly'yi de aldık. Hesaplaşmaya düştük. Kim var? Rico. Rico 5 yüklü Rico. Haydi Rico'yu alabiliriz. Attık ultimizi. Ultimizi attık ve kazandık. Ruffs geldi ve uğurlu geldi ve birinci oldu. Videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu kanalı takip etmeyi unutmayın. Abone olun kanalına. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.